Bir avuç yaprak, ama kaç farklı yüzü var. Bugün kekik ailesinin kapısını aralayacağız. Finalde küçük bir sürpriz var, 10 dakikada kekikli portakal şurubu. Kekik tek bir bitki değil, birkaç akraba hattı var. Thyme, thymus, daha otsu ve limonumsu. Oregano, marjoram, origanum, daha sıcak ve biberimsi. Zahter, savory, highbrow satureja, keskin ve tok. Uçucu yağlar ısıyla hızla uçar, kuru kekik pişirme sonunda, taze kekik servis öncesi. Doğru tabak eşleşmesi, doğru koku ve denge. Thyme, bahçe ve limon kekiği temiz, otsu, limon dokunuşlu. Tavuk, balık, sebze ve zeytinyağlılarda parlak sonuç. Oregano, marjoram, İzmir kekiği sıcak, biberimsi omurga. Domatesli sos, kırmızı et, ızgara. Zahter savory, daha keskin, turşu, zeytin, etli tencere ve kahvaltılık karışımlar. Kekiğin mutfaktaki kullanımında 3 altın kural. Zamanlama, kuru kekik için en iyi an kapatmaya yakın, taze kekik için servis üstü. Kısa yağ teması, Bloom zeytinyağında 10-20 saniye, koku yükselir yükselmez sıvıyı ekleyin. Uzun kavurma acılık verir. Taşıyıcılar, domates, limon, sirke, asit, aromayı parlatır, yoğurt, sütlü baz temiz ferahlık taşır. Anadolu'da kekik. Izgaralar, köfteler, oregano hattı yağlı etle iyi bağ kurar. Domatesli tencereler, biberimsi omurga, pişirme sonu serpiştirin. Zeytinyağlılar, salatalar, bahçe ve limon keki taze kıyım, limon zeytinyağı ile netleşir. Kahvaltılık, zahter susam sumak zeytinyağı, ekmeği bandır, bırak koku işi yapsın. Mini ölçü rehberi. Domatesli sos hazırlığında, 4 kişilik porsiyon 1-1, 5 tatlı kaşığı kuru oregano kapatmaya yakın eklenir. Fırın sebze 1 kilogram üzgün 102 tatlı kaşığı kuru veya 2-3 dal taze kekik. Tavuk marine 500 g için geçerli edilirken, 1 tatlı kaşığı bahçe limon kekiği, limon suyu, zeytinyağı. Şimdi bakış açımızı değiştiriyoruz. Kekik tatlıda ne yapar? Portakal limon kabuğuyla birleştiğinde, ferahlığı bambaşka bir yere taşır. Şimdi 10 dakikada hazırlanan mis kokulu bir şurup hazırlayalım.
Kekikli portakal şurubu. Malzemeler: 1 su bardağı portakal suyu, yarım su bardağı şeker veya bal, 3-4 dal taze kekik ya da 1 tatlı kaşığı kuru kekik, ince kesilmiş limon kabuğu şeridi. Küçük tencerede su, şeker veya balı ısıtın. Şeker erir erimez portakal suyunu ekleyin. Kaynatmadan, yalnızca buhar çıkana dek ısıtın. Ocağı kısın, kekik dalları ve limon kabuğunu ekleyin. 2-3 dakika hafif infüzyon. Ocaktan alın, kapağı kapalı 5 dakika bekletin, süzün. Bu şurubu soğutun ve maden suyu ile 1/4 oranında karıştırın. Buzu taze kekik yaprağı ile servis edin. Kekik, bir aile. Doğru türü doğru tabakla buluşturduğunuzda, koku da hikayede taşınır. Bu bölümden sonra ilk denemeniz ne olacak? Domatesli sos mu, limon kekiğiyle balık mı, yoksa sürpriz şurup mu? Yorumlara yazın, en yaratıcı fikri sabitleyeceğim. Butka Baharat Okulu devam ediyor. Bir sonraki derste kakule ile yolumuza devam edeceğiz. Abone olun. Damakta yeni kapıları birlikte açalım.